Sermayemizi de alalım. Memo ne planlıyor acaba? Kim bilir? İyi ki tanıdım ya şu Memo'yu. İyi ki arkadaşım oldu. Keşke burada birlikte kalabilsek. O zaman hiç canım sıkılmazdı.
Hazır mısınız Can Bey?
Geliyorum. Baba, ben çıkıyorum.
Tamam oğlum. Asım bırakacak seni arkadaşına.
Tamam.
Fazla geç kalma. Dönüşte de Asım alacak gene.
Serkan'ın babasını görürsen de benden selam söyle.
Tamam, söylerim dedeciğim.
İyi çalışmalar sana.
Bereyi çıkarmıyorsun oğlum, tamam mı?
Ya.
Bak hava soğuk.
Tamam anne, çıkartmam.
Koşmak yok Memo. Terlemeyeceksin. Önünü de açma oğlum, ayaz var.
Tamam anne.
Memo, ışıklara dikkat ediyorsun. Arabaların önüne öyle atlamak yok bak.
Tamam.
Bir de çok durma bugün zaten ayaz var. 1-2 saat hemen çabuk çabuk yap, doğru eve, tamam mı?
Tamam anne ya.
Ya yok oğlum anneye. Ya bakkalda sevgilin son durakta. Nerede? Nerede?
İyi o zaman sen kaşındın.
Ne? Oh tamam düşüreceksin. <laughs> Tamam sıpa. Hadi.
Hadi iyi o zaman ben kaçtım.
Hadi bakalım ya. Dayısı kılıklı vur deyince öldürecek illa.
Buyurun küçük bey.
Teşekkür ederim Ali abi. Sizin içeriye gelmenize gerek yok. Ben tek başıma giderim.
Peki efendim, nasıl isterseniz. Dersiniz bittikten sonra ben sizi almaya gelirim.
Tamam, sağ ol.
Alo Memo. Can çıktın mı evden? Evet çıktım. Ben de tam seni arayacaktım. Nerede buluşacağız? Kadıköy Tiyatrosu'nun önünde, tamam mı? Kadıköy mü? Evet. Yoksa bilmiyor mu lan? Ben hiç Kadıköy'e gitmedim ki. Hayda. Oğlum İstanbul'un kalbi lan. Yok ben oraya hiç gitmedim. Allah'ım ya. Şu Süslü Sarayı'ndan çık be kardeşim. Aa, taksiciye söyle zaten getirir seni o. Tamam. Sen de bedavaya tur rehberi buldun ha. Ne şanslısın. Evet. Hem de VIP tur. O ne lan? Ya şey. Neyse salla ya. Ne? Salla dedim oğlum, salla. Vay be. Şimdi doğru düzgün konuşmaya başladın be oğlum. Hiç bozma ha. Böyle devam. Kapış? Kapış. Hadi görüşürüz sonra yine. Kapattım ben. Hadi görüşürüz.